Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel gelişmiş olan e, Sedum sieboldi türünden olan güzel bir çiçeğimizin bakımını anlatıyor olacağım. Normal, klasik, elinizde e, Sedum sieboldi çiçeğiniz varsa da bakım olarak bakımları aynı. E, güzel bilgiler edinebileceğiniz kısacık özel, e, özetlemiş olduğum bir video bu. Ben bunu gezmeye gitmiştim bir bahçeden. Böyle küçük bir saksıda. E, yaprakları bu kadar büyük değildi tabii ki, gördüğüm aldığım yerde getirmiş ve e, herhangi bir saksımın dip kısmına hemen yerleştirmiştim. Baktım ki gelişimi gayet güzel. E, güzel gelişiyor. Ben de hemen şöyle bir daha e, büyük kendisine ait bir saksıya dikimini yapmıştım. Bu ikinci kışı yine geçen yıl bu zamanlar almıştım. Kışı bende geçirmişti. Yani yaklaşık bir yıllık bir çiçek. Bir yılda bu kadar güzel gelişim gösteriyor. Sedum çiçekleri görüyorsunuz. Gayet güzel kalın bir dalı, çeliği var. Yukarıdan doğru kıvrılıyor. Büyük bir çelik olmuş durumda şu an. Kendi kökünden ekstra çelikler çıkartarak yine çoğalabiliyor. Yavrular vererek çoğalıyor. Çoğaltımını anlatmak gerekirse kısaca sizlere. Görüyorsunuz dip kısmından e, yine böyle, bu da yine kendi kısmından çıkmış olan çeliği gördüğünüz küçükler bunlar. Ama şu gördüğünüz çok minik olanlar yaprağından çoğalmış olanlar. O da nasıl oluyor? Yaprağını kırıp toprak içerisine yerleştiriyorsunuz. O toprak içerisinde kendisinin her e, gördüğünüz o tırtıklı boğumdan birer adet yavru veriyor. Bu görmüş olduğunuz gibi. Görüyorsunuz kurumuş bir yaprak ve yavruları orada. Kuruduktan sonra artık yavrular kendi başına büyüyebiliyor toprak içerisinde. Kökler salıyor toprağa. Gayet güzel gelişmiş oluyor. O yavruları da ayırtabilirsiniz istediğiniz gibi. Çünkü şu an çok sık bir şekilde gelişiyorlar. Seyrelterek de gelişimini gözlemleyebilirsiniz. Görüyorsunuz ondan daha önce yine çıkmış olan yavrular, yapraktan çoğalmış olanlar bunlar. Gayet güzel, çoğaltması kolay bir tür. Yaprağı toprak içerisine dikmiyorsunuz. Sadece e, normal sukulent çoğaltır gibi toprağın yüzeyine bırakıyorsunuz. Yavrular kendiliğinden çoğalıyor. Farklı bir türüm de var benim arkadaşlar. Sedum. Onu da göstereyim sizlere. O da yine gayet güzel e, gelişmiş durumda. Nerede baktım? Yaz boyu balkonda ama çok güneş almayan bir balkon benimki. Balkonumda ama Antalya'nın sıcağında zaten direkt güneşe götürürsem e, sağlıklı bir gelişim olmayacak.
Yaz boyu balkonda. Şu an kış ayındayız. Havalar çok soğuk, eksi olmuyor hiçbir şekilde Antalya'da ama yine de soğuk. Bu soğuğa dayanıyor. Balkonumda, açık bir balkonda halen yaşamını sürdüren bir çiçek. O nedenle bakımı çok zor bir bitki değil. Sizler de kolay bir şekilde görünüşü, rengi, yaprak yapısı çok güzel olan bir sedum, e, Sedum sieboldilerden edinip bakabilirsiniz. Toprağı ise genelde hazır toprak ile bahçe toprağını yanmış hayvan gübresini karıştırıp çoğaltabilirsiniz. İşte bu her yerde klasik görebileceğiniz normal yaprak yapısı boyutu e, bu olabilecek olan Sedum sieboldi. Bu da şu an tek dal olarak çoğalıyor. Ama yapraklarından kırıp üretimi denedim. Bunda da yine aynı şekilde yaprak tırtıklarından minik yavrular vererek çoğalabiliyor. Para gibi hiç tırtığı olmayan Sedum sieboldiler var. Yani tırtık dediğim şu girintili çıkıntılı, şu dantelli gibi diyelim kenar yapısı, bundan bahsediyorum. Şöyle toprağını göstereyim size. Bakın toprak yüzeyinde yapraklar aynen bu şekilde yavru veriyor. Yavru verdikten sonra kendisi anaç kuruyor. Hemen şöyle toprağa bunu da yerleştirelim. Gelişsin, büyüsün. Şu an hava çok soğuk olduğu için yaprak e, toprak üzerine yatırmanızı tavsiye etmiyorum. Dışarıda soğuk havada olmaz. Eğer içeride birazcık ılık bir yerdeyseniz yaprakları toprak üzerine yatırıp yavru vermesini sağlayabilirsiniz. Ama bunu ilkbaharda ve yaz aylarında yapmanız daha doğrudur. Çoğaltmak istiyorsanız arkadaşlar. Saksı değişimi ise ilkbaharda yapılır. Kışın çok fazla suya ihtiyacı yoktur. Toprağı kuru. Şu an hiçbir şekilde ben sulama yapmıyorum. Yazınsa iki güne bir toprağı kurudukça su veriyorum arkadaşlar. iki yılda üç yılda bir de saksı değişimi yapmanız yeterli olacaktır. Sedum sieboldi çiçeğimizden de bugünlük bu kadar. Umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.